Türkiye Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları İnceleme Komisyonu, Hükümlü ve Tutuklu Haklarını İnceleme Alt Komisyonu heyeti, Düzce T Tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda incelemelerde bulundu. Alt Komisyon Başkanı ve Adıyaman Milletvekili Mustafa Alkayış, komisyon üyeleri Diyarbakır Milletvekili Serhat Eren, İstanbul Milletvekilleri Kadri Enis Berberoğlu ve Adem Yıldırım'la birlikte Trabzon Milletvekili Sibel Suiçmez ilk olarak Vali Selçuk Aslan'ı makamında ziyaret etti. Alkayış, Sincan Cezaevi ile Diyarbakır, Mardin, Midyat, Erzurum ve Erzincan'daki infaz kurumlarını ziyaret ettikten sonra Düzce T Tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda inceleme yaptıklarını anlatarak bütün ziyaretleri Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü ve paydaş kurumların tetkikleriyle komisyonda görüşüp rapor aldıklarını anlattı. İnceleme yaptıkları Düzce Ceza İnfaz Kurumu'ndan otuz dokuz başvuru olduğunu aktaran Alkayış şunları söyledi.
Düzce İnfaz Kurumu'nu milletvekili arkadaşlarımızla beraber e, incelemelerde bulunduk. Yaptığımız bütün ziyaretleri e, Ceza ve Tevkif Evleri Genel Müdürlüğü ve paydaş kurumların yetkilileriyle beraber komisyonumuzda görüşüp bir rapora bağlıyoruz. Huzurda bulunduğumuz cezaevine ilişkin de incelemeler, incelemelerimizi yaptık, notlarımızı tuttuk. Bunları e, komisyonda hep beraber değerlendireceğiz. Düzce Ceza İnfaz Kurumu'ndan otuz dokuz adet başvuru oldu. E, başvuruya ilişkin e, talepleri, bizden e, istenen konuları e, milletvekili arkadaşlarımızla beraber yerinde görüp e, inceledik. İnşallah bunları rapora bağlayıp hem sizlerle, kamuoyuyla e, hem de komisyonumuzla paylaşacağız.